Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere papaz büyüsü nasıl bozulur onu anlatıyorum. Papaz büyüsü kişiler tarafından yapan ağır bir işlemdir. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde etkileri üzerinizden gidecektir. Arkadaşlar Ercüment Hoca'm Instagram kanalından bana yazan her gece ücretsiz yıldızlarıma bakımı yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Eğer size biri cin büyüsü yaptırdıysa, bunu ortadan kaldırmak için bir işlem anlatacağım. Bu işlem çok sıkıntılı bir işlemdir, sürekli sizi rahatsız eden bir işlemdir. Uyutmaz, korkutur, kabus gördürür. Nokta koyduğum yerlere adınızı ve doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın bilgisayardan ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız bu kağıdı çıktısını alıp bilgisayardan bir yerde toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sorun problem ortadan kalkacaktı. Ve bize ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazan herkese ücretsiz bakımlarını sağlıyoruz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşmak ve takip etmek. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendinize engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.